Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dizilerde test dört bölümünü çözeceğiz. İndirgemeli diziler kazanım düzeyindeki testlerimiz olacak arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden isterseniz haydi başlayalım birinci sorumuzla. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza demiş ki bir A N dizisinde A iki yedi olarak vermiş. A N artı bir ile eşittir A N artı bir demiş. Yani şöyle arada aslında bir bağıntı vermiş arkadaşlar. Bizim burada bu bağıntıyı kullanabilmemiz lazım. Nasıl biliyor musunuz? Genelde ben fonksiyonlar anlatırken de fonksiyonlarda f'leri bir tarafa toplayın diyordum. Burada da aynı şekilde arkadaşlar diziler konusunda da bu dizilerin yani genel terimleri bir tarafa toplamamız lazım. Yani ben bunu karşı tarafa attığım zaman şöyle bir sonuç gelir. A N artı bir eksi A N diyorum. Eşittir ne olmak zorunda? birdir. Şimdi bu bizim ana kalıbımız. Ben ikiden başlayarak sırasıyla ona ulaşana kadar aslında soruya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar n yerine ben burada hemen bir vererek başlıyorum. Bak n yerine bir verdiğim zaman aslında şöyle bir durum oluşuyor. Burada A iki eksi A bir eşittir bir olur. Peki n'e iki verip devam etsem, n'e iki dersem buraya yani şuraya iki yazdığımı düşünün. A üç eksi A iki eşittir bir olur. Ya dikkat ederseniz bu sefer şöyle bir sonuç geliyor. Ya ben A ikiyi biliyorum ama burada A ikiler birbirini götürüyor. A biri bilmiyorum gibi bir sonuç geliyor. O yüzden arkadaşlar genelde bakın bu soruların genelinde eğer size A ikiyi verdiyse n'e iki diyerek başlayın. Hani farklı durumlarda var, ona bir şey demiyorum ama n'e iki diyerek başlarsanız hiç problem olmaz. Hani genelde orada A biri verir soru içerisinde ama hani bu tarz sorularda bazen A iki veriyor, bazen A üçü, bazen A dördü veriyor. Şimdi birkaç tane biraz sonra da çözeceğiz. E orada da arkadaşlar bu dediğim işlemi yapın, tamam mıdır? Yani ben öncelikle n'e iki vererek başladım. N'e iki verdiğim zaman az öncekinden de çıkartırdım. Orada problem yok. Hemen A iki yerine yazar A biri bulurdum ama gerek yok. Şimdi n'e iki verdiğim zaman oldu. N'e şimdi üç vererek devam ediyorum. ona kadar böyle devam edeceğiz. N'e üç verirsem burası ne olacaktır? Hemen şöyle yazalım. A dört eksi diyorum. A bir pardon üç verirsem A üç olur. Eşittir bir. Sonra yine devam edeceğiz. Bu n'e üç verdik. N'e dört verdiğim zaman A beş eksi A dört eşittir bir nokta nokta. Şimdi benim onu elde etmem için n'e kaç vermem lazım en son? dokuz vermem lazım ki burada A on eksi diyorum A dokuz eşittir bir olsun. Yani n yerine en son şurada dokuz verdiğimi düşün. Her yerde tabii ki verdik. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Şurayı taraf tarafa topladığım zaman şuradan artı A üç eksi A üç artı A dört eksi A dört bunların hepsi birbirini götürecektir. Yani bunlar da birbirini götürecek. Ve en son durumda dikkat ederseniz burada bir tane A on eksi şurada da bir A iki kalacak, eşittir. Peki birlerden kaç tane oldu? Ya şöyle yapabilirsiniz bak, ikiden dokuza kadar zaten toplamda sekiz tane sayı var. Yani birden dokuza kadar olsa dokuz olurdu ya, ikiden dokuza kadar toplamda sekiz tane sayı vardır. O zaman burada sekiz tane bir var demektir. Yani toplamı da sekiz yapacak. Şimdi A iki yedi bulduğum için arkadaşlar onu da götürüp hemen yerine yazalım. A on eksi yedi eşittir sekizden dolayı eksi yediyi karşı tarafa attığımızda buradan A on sayısının on beşe eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Haydi geçelim hemen ikinci örneğimize. Şimdi Burada demiş ki A N dizisinde A bir yirmi ve A N artı bir eksi e, eşittir A N eksi N demiş. Yine aynı soru tarzı arkadaşlar bakın. Şurada ben bunu bu karşı tarafa atıyorum. A N artı bir eksi diyorum. A N eşittir eksi N. Bu kalsın yani kenarda. Peki burada yine değerler vereceğiz. A biri verdiği için N'e bir vererek başlıyorum. N'e bir verirsem A bir e, pardon A iki eksi A bir olacaktır burası. Eşittir dedim. Eksi bir. N'e iki vererek devam ediyorum. N eşittir iki için A üç eksi diyorum. A iki eşittir eksi iki. Nokta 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 A onu elde etmek için de N'e bu sefer de dokuz veriyorum. N'e dokuz verdiğim zaman burası A on eksi A dokuz yapacaktır. Eşittir dedim. Eksi dokuz. Şimdi bunları yine taraf tarafa topladığımızda bakın arkadaşlar artı A iki eksi A iki artı A üç eksi A üç, yani şunlar hep birbirini götürecek ve en son durumda A on eksi, burada da dikkat ederseniz A bir kalacaktır ve eşittir. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü ikidir. Yani n çarpı n artı bir bölü ikidir. Yani dolayısıyla kırk beş gelecektir. Tabi eksi olduğu için eksi kırk beş. E, A birin de zaten ben yirmi olduğunu biliyorum. Onun yerine de götürüp bakın arkadaşlar burada hemen şurada yirmi yazarsam A on eksi yirmi eşittir eksi kırk beş artı yirmi diye gideceğinden dolayı bizim A on sayımız eşittir diyorum. Şuraya artı yirmi eklediğimi düşünün. Eksi yirmi beş yapacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım burada da problem yoktur. Haydi geçelim arkadaşlar üçüncü örneğimize. Şimdi bir A N dizisinde A dördü vermiş. Şöyle bir bağıntı vermiş. otuz dördün ne olduğunu soruyor. Şimdi az önce de bir tane soruda demiştim ya arkadaşlar. E, A bir dediği zaman bir ile başlayın. iki dediği zaman iki ile başlayın. Şimdi burada dört dediği için ben dördü elde edecek şeyi vermem lazım aslında. Bakın. Ben burada ne yapmak istiyorum? N yerine dört vererek bir başlasam. N yerine dört versem. Hani olmasa üç de verebilirsiniz. Yani bir önceki bir sonrakini verebilirsiniz. Yani her soru için kalıp bir şeydir bu demiyorum ben. Hani olmadığı zaman ben hemen üstüne bir tane, hatta bak şurada boşluk bırakayım. Olmazsa n yerine üç yazacağım. Hani o götürürse, işime yaramazsa o zaman bir tane daha yazacağız. Şimdi bak n'e ben dört vererek başlıyorum. N'e dört verdiğim zaman burası A beş bölü A dört yapacak. Eşittir diyorum. Şurada dört verdiğim zaman yedi bölü kaç geldi arkadaşlar? altı. Devam ediyorum yine aynı şekilde. N'e beş verirsem, biraz uzatacağız burayı. N'e beş verdiğim zaman A altı bölü A beş eşittir. Buraya beş yazdığım zaman bu sefer de sekiz bölü, buraya beş yazdığım zaman sekiz bölü yediye eşittir. Nokta nokta nokta, tabi hepsini yazmayacağız. Şimdi otuz dördü elde etmek için N'e otuz üç veriyorum. N'e otuz üç verdiğimde A otuz dört bölü diyorum. A otuz üç. N'e otuz üç verdiğim zaman şöyle birazcık görünsün. Eşittir dedim. Bakın arkadaşlar buraya otuz dört verdiğim zaman topladığımda otuz yedi nokta nokta diye gelsin. Bölü diyorum. Ee, otuz üç verdiğimde burası kaç? Pardon otuz dört vermiştim. otuz üç vermiştim. Özür. Bak yanlış yazdık. Bir tane yanlış yazınca soru gidecek arkadaşlar. Şuraya tekrar dönüyorum. otuz üç verdiğimde burası otuz altı olacak. Şuraya otuz üç verdiğimde burası da otuz beş olacak. Şimdi ben bunları ne yapacağım?
Ya bunlarda taraf tarafa arkadaşlar toplama işlemi yapamazsınız. Bunlarda taraf tarafa çarpma işlemi yapılır. Yani ben bunları taraf tarafa çarptığımda bakın şöyle bir sonuç elde edeceğiz. A beş bölü A dört çarpı A altı bölü A beş çarpı nokta nokta diyelim. Ben de o çünkü onlar zaten birbirini götürüyor. Nokta nokta şeklinde devam edelim arkadaşlar. Ee, A otuz dört bölü A otuz üç eşittir. Bakın yedi bölü altı çarpı sekiz bölü yedi çarpı nokta nokta otuz altı bölü otuz beş, yani en son durumda böyle geldik. Şunlar birbirini götürdü. Bunlar birbirini, yani çaprazlama bir şekilde birbirini götürecek ifadeler yakaladım. En son durumda burada A otuz dört bölü burada da A dört kaldı. Eşittir. yediler gitti, sekizler gitti, otuz beşler gitti. otuz altı bölü altıdan burada da son durumda altı kaldı. Buradan A dördün iki olduğunu bildiğim için hemen arkadaşlar şunun yerine iki yazıyorum. Bu ikiyi de karşı tarafa çarpma olarak attığımda A otuz dördün buradan on ikiye eşit olduğunu bulduk. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim arkadaşlar dördüncü örneğimize. Şimdi bir A N dizisinde A biri vermiş. Şöyle bir bağıntı vermiş. Bak çarpım durumunda verilen ifadeleri bölüm durumunda karşı tarafa atarsınız. Yani burada her tarafı öncelikle A N'e bölmeniz lazım. Şöyle her tarafı A N'e böldüğüm zaman burası şöyle oluyor arkadaşlar. A N artı bir bölü A N eşittir N oldu. Bundan sonra bu kalıbı gördüğünüz yerde taraf tarafa çarpma işlemleri aklınıza gelmesi lazım. N'e bir vererek başlayacağım. on beşe ulaşacağım. N'e bir verdiğim zaman orası A iki bölü A bir eşittir bir oldu. N'e iki verdiğim zaman bakın şu n eşittir bir için yazdım. N eşittir iki için devam ediyorum şimdi. A üç bölü A iki eşittir iki oldu. Nokta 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 N'e on dört verdiğim zaman A on beş bölü A on dört eşittir dedim. Ee, orası da on dört yapacaktır. Bunları taraf tarafa çarptığımız zaman bak burada taraf tarafa çarpma yaptık. Taraf tarafa çarptığımız zaman şurada yapalım o çarpma işlemini. A iki bölü A bir çarpı diyorum. A üç bölü A iki nokta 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 A on beş bölü A on dört en son durumda böyle oldu. Tabi birden on dörde kadar olan sayıların çarpımı da zaten on dört faktöriyeldir. Bunu da yazmış oldum. Buradan A ikiler birbirini götürdü. A üçler, A beşler onların hepsi birbirini götürecektir. En son durumda A on beş bölü A bir kaldı. Eşittir diyorum on dört faktöriyele ki zaten A bir bir olduğu için paydadaki birin bir önemi yoktur. Demek ki bizim A on beş dediğimiz sayı on dört faktöriyele eşitmiş arkadaşlar. O da C seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar burayı da. beşinci örneğimize gelelim. Şimdi gerçek sayılar dizisi olmak üzere demiş. Ee, burada A n'leri vermiş. Bak ben A n'leri yine bir tarafa toplayacağım. Diğer ifadeleri de bir tarafa toplayacağım. Yani bunu bu tarafa atıyorum. Şu ikisini de karşı tarafa gönderiyorum. Şöyle oldu. A n artı iki eksi diyorum A n eşittir n eksi bir. Bu bizim ana kalıbımız. Yani bunun üzerinde işlemler yapacağız.
A onu yirmi olarak vermiş. A ikiyi soruyor arkadaşlar bu sefer de. Ee, şimdi yine taraf tarafa toplamalar falan yapabilirim. Ama burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bakın şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Burada n artı iki var. Burada n var. Diğerlerinde az önce dikkat ederseniz n'e n artı birde hep böyle ardışıktı değil mi? N, n artı bir. Ama burada n, n artı iki var. Yani aslında burada aradaki fark ikidir. Biz değer verirken böyle sırasıyla vermeyeceksiniz. Bu sefer ikişer ikişer arttırma ya da ikişer ikişer azaltma yapacaksınız. Az önceki sorularda bu n'lerin farkı bir olduğu için, yani o indeksler farkından bahsediyorum. N, n artı ikinin n artı ikisi var ya, n artı ikisi bir de n'si var. Onlar arasındaki fark iki ise burada bizim değer olarak arkadaşlar ikişer ikişer arttırma ya da ikişer ikişer azaltma yapmamız lazım ki zaten ondan ikiye ulaşmak için azaltma yapmak lazım hani mantıklı olarak düşünürsek. O zaman n'in on olması için ben n'e sekiz vererek soruya başlıyorum. Bakın arkadaşlar n'e sekiz vererek soruya başlarsam burası A on eksi diyorum A sekiz eşittir sekiz eksi birden yedi. N'e bu sefer altı veriyorum. Bakın ikişer ikişer azaltıyorum dedim. N'e altı verirsem A sekiz eksi A altı eşittir. altı verdiğim zaman burası beş. N'e dört veriyorum bu sefer. A altı eksi A dört eşittir üç yapması lazım. N'e beş ver, pardon iki verdiğim zaman azaltıyoruz. A dört eksi A iki eşittir arkadaşlar. iki verdiğim zaman orası da bir olacak. Peki ben bunları taraf tarafa toplasam. Şu artı e, eksi A sekizler, A altılar, A dörtler birbirini götürür. Ve son durumda dikkat ederseniz şöyle yazalım. Burada A on eksi burada da A iki kaldı. Eşittir. E, bunları da topladığım zaman on iki, on beş, on altı, yani bu işlemin sonucu da on altıdır. Peki burayı aldım bu tarafa. A on dediğim sayı yirmi olduğu için yirmi eksi A iki eşittir on altıdan bunu oraya onu oraya attığım zaman A iki sayısının dörde eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Haydi geçelim altıncı örneğimize. Şimdi bir A N dizisinde n büyüktür bir olmak üzere olduğuna göre demiş. A N dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Yine aradaki farklar bir olduğu için birer birer arttırma ya da azaltma yapacağız. Ama bu sefer bizim A N'e ulaşmamız lazım. Bunun için arkadaşlar A üç ile başlayacağız. Bakın N'e üç vererek başlıyorum. Aynı yerde üç vererek başlayacağım. Tabii önce ben bunu bu tarafa bir atmak istiyorum. A N artı bir eksi A N eşittir eksi üç. Soruya böyle devam edeceğim. N'e üç verdiğim zaman, yani şurada n yerine üç yazdığım zaman burası A dört eksi diyorum. A üç eşittir eksi üç. Devam ediyorum. N'e dört verirsem A dört eksi e, pardon N'e dört verirsem beş. A beş eksi A dört eşittir eksi üç. Yani orası hep zaten sabit geliyor. Nokta nokta.
A n'i bulmak için arkadaşlar n'e bakın A n'i bulmak için n'e yani en son n yerine yine aynı şekilde n eksi bir yazıyorum. N eksi bir yazarsam burası A n olur. Çünkü bak şuradan hemen göstereyim ne demek istediğimi. Hatta şurada yazayım arkadaşlar. Bak daha güzel olur. Şurada e, hatta şunu kullanalım bak. Arkadaşlar şuraya ben n eksi bir yazarsam n eksi bir artı birden burası ne olacaktır? N'e dönecektir. Anlatabildim mi? O yüzden ben n yerine n eksi bir yazıyorum. Yani buna dikkat edin. O yüzden şöyle yazarsam A, n yerine n eksi bir yazarsam A n eksi şurada n eksi bir yazdığım zaman A n eksi bir eşittir yine eksi üç oldu. Ben bunların hepsini taraf tarafa topladığımda şu A dörtler A beşler böyle çaprazlama bir şekilde birbirini götürecek. Ve en son kalan şey burada A n, yukarıda da A üç kaldı. Eksi A üç eşittir. Eksi üçten kaç tane var peki burada, onu bulalım arkadaşlar. Şimdi buradan dörtten n'e kadar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bakın dörtten n'e kadar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor zaten, artı birden n eksi dört artı bir yani n eksi üç tane terim vardır. Dolayısıyla bunlardan n eksi üç tanedir. Yani eksi üçü n eksi üç ile çarparsam eksi üç n artı dokuz yapar. Yani bunun karşılığı eksi üç n artı dokuz. Bu önemli çünkü denklemi oluşturan şey o olacak zaten. Ee, A üçü de sekiz olarak bulduğum için eksi sekizi de karşı tarafa artı sekiz olarak gönderirsem A n ifadesi eksi üç n artı on yediye eşittir deriz arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneğidir. Haydi geçelim yedinci ve bu e, yok bu testin son sorusu değilmiş. Bir an son sorusu gibi zannettim. sekizinci örneğimizde varmış. Problem yok. Şimdi arkadaşlar bakın yine ben burada A n'leri bir tarafa toplayacağım. Bunu yapmak için önce şu ikiyi karşı tarafa atıyorum. iki çarpı A n artı bir eşittir bir artı iki A n'e. Bunu bu tarafa attığım zaman iki A n artı bir eksi iki A n eşittir bir. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman A n artı bir ile A n'in farkını bir bölü iki olarak buluruz. A ikiyi verdi, A yirmi istiyor. O zaman n'e iki vererek arkadaşlar değer olarak başlıyoruz. N'e iki verirsem A üç eksi A bir eşittir bir bölü iki olur. Pardon, iki verirsem üç eksi iki olur. Güzel. N eşittir üç verirsem şuraya üç verdiğim zaman A dört eksi A üç eşittir yine bir bölü iki olur. Nokta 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 n'e on dokuz verirsem eğer aynı yerde A yirmi eksi A on dokuz eşittir bir bölü ikiyi elde etmiş olurum. Peki bunların hepsini ben böyle taraf tarafa topladığımda şunlar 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 hep birbirini götürecek. Yani bu şekilde çaprazlama götürecek. En son A yirmi eksi burada A iki kalacak. Eşittir diyorum. Peki bir bölü ikilerden kaç tane var burada?
Yine son terim eksi ilk terim yapalım. Mesela üçten yirmiye son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani on yedi artı birden on sekiz tane terim vardır. on sekiz tane bir bölü iki var. O zaman on sekiz çarpı bir bölü ikiden bu işlemin sonucu dokuzdur. Ee, biz burada A ikiyi de zaten üç olarak biliyoruz. Bakın onu da şu tarafa yazalım arkadaşlar. İşlem sonucunu getirelim. Ee, şöyle yazalım hatta. A yirmi eksi diyorum. A iki yerine üç yazdım. Eşittir dokuzdan. Buradan A yirmi sayısının on ikiye eşit olduğunu buluruz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Geçtim arkadaşlar bu testin son sorusu sekizinci örneğimize. Gerçek sayı dizisidir. Tamam. Ve eşitliği veriliyor. A bir ile A onun toplamı elli olduğuna göre demiş. A beş artı A üç artı A beş, A yedi, A dokuz hepsinin toplamını sormuş. Ee, şimdi arkadaşlar n'e bir vererek başlayalım. A biri kullanacağımızdan dolayı n'e bir vererek başlayalım burada. Bakın n eşittir bir için şurada götürüp direkt yazıyorum. Zaten toplu bir halde. A iki şuraya bir verirsem eksi bir artı bire döner. Şuraya bir verirsem artı A bir olacak. Eşittir. Buraya bir verirsem iki. Direkt üzerinde yazıyorum. iki vererek devam ediyorum. Ben buraya iki verirsem burası A üç. Şuraya iki verdiğim zaman tek kuvvet olduğu için eksi olması lazım. Buraya iki verirsem eksi A iki eşittir diyorum. Buraya iki verdiğim zaman da karşılığı dört. Bir tane daha görelim. üç verdiğim zaman burası A dört. Buraya üç verirsem burası n artı birden dolayı, yani üç artı birden dolayı dört artı yapacaktır. E, dolayısıyla ben buraya üç verirsem arkadaşlar burası da artı A üç eşittir diyorum altı. Zaten buraya ikişer ikişer artıyor. Burada bir eksi bir artı şeklinde gidecek muhtemelen. Yani dört verdiğim zaman A beş burası eksiye dönecek. A dört eşittir sekiz şeklinde devam ediyor. Ha, biz bunu ne kadar devam ettireceğiz? Ee, en son ona gelene kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Hani nokta nokta diyelim, tamam mı? Eksi artı olayını zaten gördük. Çiftlerde eksi oluyor. Teklerde artı oluyor. Ha, bu tarafın hepsi artı, ona bir şey demiyorum. Ama mesela ben burada e, n'e en son kaç vermem lazım? dokuz değil mi? dokuz verdiğim zaman A on, e, dokuz verdiğimiz zaman şöyle diyelim. Burasının yanında ne oluyor? A dokuz oluyor. Doğru mudur? Yani dokuz verdiğim zaman burada dokuz oluyor. Teklerde artı olduğu için burası artı eşittir. E, zaten en son durumda dokuz versem on sekize kadar gelir. Ben bunları taraf tarafa topladığımda. Bakın burası önemli. Artı A iki ile eksi A iki birbirini götürür. Artı A dört eksi A dört birbirini götürür. Burada A altı olacaktı. Burada eksi A altı olacaktı. Yani bunlar da yani çift olanlar hep birbirini götürecek. Ama tek olanların hepsi burada kalacak ki zaten soruda da hep tekler kalıyor dikkat ederseniz. Ha, çiftlerden bir tek şu A on kalıyor. Çünkü bu tarafa yazmadığımız için o götürmeyecektir. O halde arkadaşlar hepsini topluyorum bak. A on kaldı. Artı A bir kaldı. Artı A üçten iki tane. iki tane A üç. A beşten de iki tane, yani her birinden ikişer tane. A, iki tane A beş, iki tane A yedi ve iki tane de A dokuz kalacak. Yani o teklerden ikişer tane kaldı. Ve bu toplamın sonucu kaç olacak? ikiden on sekize kadar olan çift sayıların toplamında on sekizi iki n'e eşitlersem n buradan dokuz yapacaktır. N çarpı n artı bir, yani dokuz çarpı ondan bu işlemin sonucu da doksan olur. Yani bu eşitliğin sonucunda arkadaşlar doksan bulmam lazım. Şöyle yazmış olayım.
Orası tam gözükmüyor. Evet, şöyle doksan. Sıkıntı yok. Biraz sonra hemen altına devam edeceğim zaten. Bakın arkadaşlar, A bir ile A onun toplamına kaç yazacağız biz? elli. Yani bunların toplamı zaten elli. Şunu da iki parantezine alsam A üç artı A beş artı A yedi artı A dokuzu elde ederim. Eşittir doksan dedim. Buradan e, elliyi karşı tarafa atarsam iki parantezinde A üç artı A beş artı A yedi artı A dokuz eşittir diyorum kırka. Yani eksi elli diye gider orası. doksandan çıkartırsak da arkadaşlar şöyle bir tane göstereyim. Evet. Ee, her tarafı ikiye böldüğüm zaman orada herhalde bir ufak bir görünmüyor arkadaşlar da ama orayı anladığınızı düşünüyorum ya. Şunları hemen yazıyorum yirmi, yani kısaca arkadaşlar bu şekilde yirmi olarak buluruz. Yani dediğim gibi şurada sadece yazmak dışında ekstra başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar soru içerisinde. Umarım burası da anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu test burada kalıyor bildiğim kadarıyla. Sonra diğer testte, yani burada sadece indirgeme ile alakalı sekiz tane var. Test beş bölümünü zaten bir sonraki videomda çözmüş olacağım. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.